Merhabalar sevgili arkadaşım. Bugün kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rasyonel sayılar test 3'ün çözümlerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz, yarıçapı R olan çemberin çevre uzunluğu 2pi R ile hesaplanır. Başında sorunun gerekli bilgi verilmiş. Yarıçap uzunluğu 1 tam 3 bölü 4 desimetre olan bir tekerlek 12 tam tur attığında kaç metre yol alır? Sevgili arkadaşım, çemberin çevresiyle ilgili sorular bol miktarda karşına gelecek. Bu soruları çözebilmek için çemberin çevresi formülünü burada kullanmalısın. Şu şekilde kullanırsın. Çemberin çevre formülü 2 çarpı pi çarpı r. 2 çarpı pi'yi kaç alın demiş? 3 demiş. 3. Yarıçapımız 1 tam 3 bölü 4 metre. Senin bunu tam sayı olarak yazman gerekiyor. Yani 1 tam 3 bölü 4 metrenin eşiti 4 kere 1 4. 3 daha 7 bölü 4. 7 bölü 4. Bu senin bir tur attığı zaman buradaki tekerleğinin ya da çemberin alacağı, bu tekerleğin alacağı yoldur. Peki soruda senden kaç tur istiyor? 12 tam tur istiyor. O zaman bu sonucu kaçla çarpman lazım? 12 ile çarpman lazım. Bu başta sadeleştirme yapmak sorularda sana ciddi anlamda pratiklik kazandırır. Peki bunu nasıl yaparız? Şu şekilde yaparız. Altına 1 yazdık. 4 ile sadeleştirirsek bu kaç olur? 3 olur. 2 çarpı 3 çarpı 7 çarpı 3 aradığımız işlemin sonucudur. Peki bu işlemin sonucu kaçtır? 2 kere 3 6. 6'yı 3 ile çarptık 18. 18'i 7 ile çarptık 126 desimetre. Peki sorumuz bitti mi? Hayır. Bizden istediği kaç metre yol alır? Desimetreyi metreye çevirirken kaça bölüyoruz? 10'a bölüyoruz. Yani 126 bölü 10'dan 12,6 olarak bulunur. Aradığımız cevap D seçeneğidir. Aşağıda kenar uzunlukları 2 tam 1 bölü 4 birim ve 1 tam 1 bölü, düzeltiyorum. İkinci sorumuz, aşağıda kenar uzunlukları 2 tam 1 bölü 4 birim ve 1 bölü 2 birim olan iki eş dikdörtgen aralıkları eşit ve iki nokta arası 1 birim olan sayı doğrusu üzerinde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre M ve N noktalarına karşılık gelen rasyonel sayılar için M bölü N işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Ne yapmamız gerekiyor? İlk olarak tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirelim. 2 tam 1 bölü 4, 4 kere 2 8, bir daha 9 bölü 4. Demek ki şurası 9 bölü 4'müş. Peki kısa kenar dediği yer burası da 1 bölü 2 mi? O zaman siz 5 artı 1 bölü 2 işlemini yaptığınız zaman N noktasına gelen buradaki tam rasyonel sayıyı bulursunuz. Peki bunu nasıl buluruz? Altına da 1 yazıyoruz. 2 ile genişletelim. Eksi 10 bölü 2 artı 1 bölü 2. Bu da ne olur? 9 bölü 2. Nasıl 9 bölü 2? Eksi 9 bölü 2 eksisini unutmayalım. N'nin karşılık geldiği rasyonel sayı eksi 9 bölü 2. Bunu bulduk. Devam edelim buradan.
Eksi 5'in üzerine bakın 1 bölü 2 artı 9 bölü 4 eklediğimiz zaman buradaki m sayısını buluyoruz. Altına 1 yazalım. Bunu 4 ile genişletelim. Bunu 2 ile, bunu 1 ile. Peki eksi 20 bölü 4 artı 2 bölü 4 artı 9 bölü 4. Topladığımız zaman kaç yapar? Eksi 20 artı 11 bölü 4. Buradan da eksi 9 bölü 4 olarak bulunur. Bu neye karşılık gelen sayımız? M'ye karşılık gelen sayımız. Peki sorumuz bitti mi? Hayır. M bölü N işleminin sonucunu bizden istiyor. M'nin sonucu eksi 9 bölü 4'tü. Bölü N dediğimiz kaçtı? Eksi 9 bölü 2. Birincisini aynen yazıyorum. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. Bakın 9'lar birbirini götürecektir. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Buradan da 2 bölü 4. Yani aradığımız cevap 1 bölü 2 olarak bulunur. Kısaca özetleyecek olursak kısa kenarı yani 1 bölü 2 ekleyip n rasyonel sayısını bulduk. Bunun üzerine de 9 bölü 4'ü ekleyip m'ye karşılık gelen rasyonel sayıyı bulduk. Sonra da bulduğumuz bu iki rasyonel sayıyı birbirine bölerek aradığımız cevabı bulduk. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Ali Bey kenar uzunlukları 5 tam 1 bölü 2 metre ve 3 tam 1 bölü 4 metre olan dikdörtgen biçiminde şeklindeki bahçesinin çevresine 7 bölü 4 metre aralıklarla ağaç fidanı dikecektir. Bir fidanın maliyeti 33 bölü 2 TL olduğuna göre Ali Bey bu fidanlar için kaç TL ödeme yapar diye sormuş sevgili arkadaşım. İlk olarak şunu düşünmemiz lazım. Bahçenin çevresini bulmalıyız. Bahçenin çevresini bulduktan sonra buradaki aralıklara bölerek kaç adet fidan dikeceğini buluruz. Kaç adet fidan dikeceğini bulduktan sonra bir fidanın fiyatını vermiş 33 bölü 2 TL. O zaman ne yapmamız lazım? Fidan sayısını bir fidanın fiyatıyla çarpıp toplam fidanlar için ödenen tutarı bulabiliriz. O zaman başlayalım. Şöyle kenar uzunluklarını vermiş. Şu 3 tam 1 bölü 4 kısadır. Çünkü tam kısmı daha küçük olduğu için 5 tam 1 bölü 2. Şöyle yapalım. Bu ikisini toplayalım. Bulduğumuz sonucu 2 ile çarpalım. Bunu yapabilmek için tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriyoruz. 5 kere 2 10, bir daha 11 bölü 2. Sonra şu soldakini yapalım. 3 kere 4 12, bir daha 13 bölü 4. Bu ikisini toplayalım. 11 bölü 2 artı 13 bölü 4. Bunu 2 ile genişletelim. 22 bölü 4 artı 13 bölü 4 topluyoruz. 35 bölü 4. Sorumuz bitti mi? Hayır. Daha çevreyi bulamadık. Uzun kenarla kısa kenarın toplamını bulduk. Çevreyi bulabilmek için bunu 2 ile çarpmamız lazım. Yani çevre dediğimiz 35 bölü 4'ü 2 ile çarpalım. Altına 1 yazıyoruz. Yani 70 bölü 4 bizim aradığımız çevre. Çevreyi bulduktan sonra kaç adet fidan dikileceğini bulmak için 70 bölü 4'ü 7 bölü 4'e böleriz. Niye? Aralığa böldüğümüz zaman kaç adet fidan dikeceğimizi buluyoruz sevgili arkadaşım. Peki burada hani dikdörtgen olduğu için şu şekilde 70 bölü 4 çarpı 4 bölü 7. 4'ler birbirini götürdü. 70 bölü 7'den demek ki bizim 10 tane fidan dikebiliyoruz buraya. Onu da şimdi fidan sayısını bulduk ya, artık bulduğumuz fidan sayısını bir tane fidanın fiyatıyla çarpabiliriz. Yani 10'u 33 bölü 2 ile çarpacağız. Çarpalım. 330 bölü 2, 2'ye böldüğümüz zaman 165 TL olarak buluruz. Yani aradığımız cevap B seçeneğidir. Bir nalbur 3 tam 1 bölü 5 metre uzunluğundaki bir halatı 2 eşit parçaya bölüyor. Şuradan 2'ye bölmüş. Daha sonra oluşan 2 eş parça ipten birini 3, diğerini 4 eş parçaya bölüyor. Buna göre son durumda oluşan parçalardan büyük olan parça küçük olan parçadan kaç metre daha uzundur diye sormuş. İlk olarak şu baştaki eş parçalardan bir tanesi ne kadar, bunu bulmamız lazım 2'ye bölerek. Bunu yapabilmek için de baştaki tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirelim. 3 kere 5 15, bir daha 16 bölü 5. Peki 16 bölü 5'i 2'ye bölelim. 16 bölü 5 bölü 2 dediğimiz zaman 16 bölü 5 çarpı 1 bölü 2. Bu da 16 bölü 10. İstersek bunu sadeleştiririz. Yani 8 bölü 5 bizim şu parçalardan, uzun parçalardan şöyle 2'ye böldü ya. Bu iki parçalardan birerinin uzunluğu 8 bölü 5. Bunlardan birini 3 parçaya, yani 8 bölü 5 bölü 3. Bu da 8 bölü 5 çarpı 1 bölü 3, 8 bölü 15. Yani şu parçalardan bir tanesi 8 bölü 15'miş. Peki şu 4'e böldüklerinden bir tanesi ne kadardır? 8 bölü 5 bölü 4 diyelim. 8 bölü 5 çarpı birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılırsa 1 bölü 4, 8 bölü 20. Şunlardan bir tanesi de 8 bölü 20. Peki hangisi daha büyüktür? 8 bölü 15 daha büyüktür. Çünkü payları eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. O zaman ne diyoruz biliyor musun? Yani 8 bölü 15 eksi 8 bölü 20. Bunu 4 ile, bunu 3 ile 32 bölü 60 eksi 24 bölü 60 çıkarırsak 8 bölü 60. Bunu da her iki tarafı 4'e bölelim. 2 bölü 15. Aradığımız cevap B seçeneğidir.
Yarısı dolu olan bir depoya 60 litre su daha eklendiğinde deponun 2 bölü 7'si boş kalıyor. Buna göre deponun tamamı kaç litre su alır sevgili arkadaşım? Burada şekil çizmek en önemli unsurlardan bir tanesi ama ben sana başka bir yöntem daha söyleyeyim. Şimdi yarısı demiş, doğru mu? Bir de 7 bölü 2'si boş kalmış, dolu kalmış. Hem 2'ye hem 2'ye hem 7'ye bölünen bana bir sayı söyle. 14. O zaman deponun tamamına ne de biliyor musun? 14x'te. Ne diyecekmişiz? Deponun tamamına 14x. Bu soruları sana denklemle çok pratik bir şekilde çözmeyi öğreteyim. Bak şimdi yarısı dolu. Yarısını alıyorsun. Bir de 2 bölü 7'si boş kalıyorsa 5 bölü 7'si doluyordur. Yani buradaki paydalarımızdan bir tanesi 2, bir tanesi 7. 2 ve 7'nin en küçük ortak katı kaç? Kaçta birleşir bunlar? 14'te birleşir. O zaman deponun tamamına ne diyelim biliyor musun? Tamamı şöyle diyelim. Deponun tamamı 14x olsun. Yarısı dolu. Yarısı doluysa ne kadardır? 7x değil midir? Bak şimdi. Yarısı doluysa 7x'tir. 60 litre daha su ekledik. 7x artı 60 olmaz mı? Bak rasyonel sayılardan çıktık artık. 60 daha eklenince deponun 2 bölü 7'si boş kalıyor. Yani 5 bölü 7'si dolu. Şimdi 14'ün 5 bölü 7'si ne kadardır? 14'ü 7'ye bölersin. 2. 2 kere 5 10x, yani dolu olan kısım 10x değil midir? 7x'i karşıya at. 3x. Her iki tarafı 3'e bölersen 20 eşittir x. Biz tamamına 14x demiştik. 14'ü 20 ile çarparsan 280. Bu denklem metoduyla bu sorunun çözümü bu şekildedir. Peki rasyonel sayılarla nasıl çözerdik hocam dersen onu da gösterelim şu aşağı köşede. Yarısı dolu, yani 1 bölü 2'si dolu. Sen buna 60 litre daha su eklediğin zaman 2 bölü 7'si boş kalıyorsa 5 bölü 7'si doluyor. Peki 5 bölü 7 ile 1 bölü 2'si arasındaki fark 60 litre değil midir? Bu şekilde düşünürsek 2 ile 7 ile 5 kere 2 10 bölü 14 eksi 7 bölü 14 çıkardığımız zaman 3 bölü 14'ü kaç? 60. Nasıl yaparız? 60'ı 3'e böleriz. 20. Az önce de bak biz 20 bulmuştuk. 20'yi 14 ile çarparsak 280. Aradığımız cevap 280'dir. İster rasyonel sayılarla çöz, ister denklemlerle çöz. Bu soruyu bu şekilde çok kolay bir şekilde katlarından yorumlayabilirsin. 5 bölü 6'sının 2 bölü 3'ü 60 olan sayının 4'te 3'ü kaçtır? Bak şimdi 5 bölü 6'sının 2 bölü 3'ü demiş ya, bu ikisini çarpıyoruz. Yani 10 bölü 18'i Bunu da sadeleştirirsen 5 bölü 9'u 60 olan sayı. 60'ı kaça böleriz? 5'e böleriz parçayı bulabilmek için. 12. 12'yi de 9 ile çarptığımız zaman 108 aradığımız sayıdır. Ama sorunun devamında 4'te 3'ü kaçtır dediği için 108'i 4'e bölüyoruz. 27. 27'yi kaçla çarpıyoruz? 3 ile çarpıyoruz. 81. Aradığımız cevap A seçeneğidir. 7. sorumuz. Ayşe Hanım bahçesinin 12'de 1'ine domates, 12'de 3'üne biber ve geriye kalan 120 metrekareye patlıcan ekmiştir. Bahçenin tamamı ne kadardır? O zaman bu verilen kesir kadarlarını topladıktan sonra geriye kalan kesir kadarı patlıcan ekili alandır. Bu parçadan bütün bularak da bahçenin neyini buluruz? Tamamını buluruz. Şu şekilde 1 bölü 12 ile 2 bölü 3'ü toplarız. Bunu 1 ile, bunu 4 ile, yani 1 bölü 12 artı 8 bölü 12 topladığımız zaman 9 bölü 12'si ekili. Geriye kaçta kaç kalır? 12 bölü 12'den 9 bölü 12'yi çıkarırsak 3 bölü 12'si kalır. Peki 3 bölü 12'si ne kadar? 120 metrekare. Ne yapmamız lazım? 120'yi 3'e bölüyoruz. 40. 40'ı da 12 ile çarpıyoruz. 480 Ayşe Hanım'ın bahçesinin tamamıdır. Yine burada şekil çizebilirdik. Hani 9 bölü 12'si bu kadar ya. Sadeleştir. 3 bölü 4'ü bu kadar. Şöyle dörtlük bir şekil çizerdik. Son parçada 120 olduğu için 120'yi de yine 4 ile çarpsak şekil çizerek de bu soruyu ne yapabilirdik? Bulabilirdik. 8. sorumuzda devam ediyoruz. 5 ve 20 liralık paraların bulunduğu bir kutudaki paraların 5'te 2'si 20 liralık olup 5 liralıkların toplam değeri 90 liradır. Neler var? 5 ve 20 liralık paralar var. 5'te 2'si 20 liralık. O zaman 3 bölü 5'i 5 liralıktır. 5 liralıkların toplam değeri 90 liradır. 90'ı 5'e bölerseniz 18 tane, yani 18 tane bundan var. Bu da kaça karşılık geliyor? 3 bölü 5'i. Nasıl yaparız? 18'i 3'e böleriz. 6, 6'yı 5 ile çarptığımız zaman 30 tane, 30 adet benim param var burada. Devam edecek olursak 18'i 5 liraysa 12 tanesi nedir? 12 tanesi 20 liralık. 18 ile 5'i çarpar. 12 ile 20'yi çarparız. 90 artı 240'tan 330 TL olarak buluruz. 330 lira aradığımız cevaptır. Ege Her gün bir önceki gün çözdüğü soru sayısının 3 bölü 2 katı kadar soru çözüyor. Ege'nin 3. gün çözdüğü soru sayısı 162 olduğuna göre ilk gün çözdüğü soru sayısı kaçtır? Burada şıkları deneyebileceğimiz gibi x deriz birinci güne. İkinci gün bunun x çarpı 3 bölü 2. Üçüncü gün x çarpı 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2. Bunun da eşitini vermiş 162. Yani bir x sayısını 9 bölü 4 ile çarptığımız zaman 162'yi buluyoruz. Peki bu işlemi nasıl buluruz sevgili arkadaşım? Şu şekilde buluruz. Ters işlem yapmamız lazım. İçler dışlar 9x 162 çarpı 4 içler dışlar çarpımı yaparsak. Peki burada sadeleştirme önemli bir yer tutuyor demiştik. 162'yi 9'a böleriz. 1 kere 9 9, 77 kaldı. 72'de 9 8 kere var. 18 kere 4'ten 72 bizim aradığımız cevaptır. Eksi 23 bölü 5 ile 32 bölü 3 rasyonel sayılar arasında kaç tane tam sayı vardır? Bu gibi sorularda ne yapıyorduk? Verilen rasyonel sayıları tam sayılı kesir olarak yazıyorduk. 23 bölü 5, 4 kere 5 20, kalan 3. Yani eksi 4 tam 3 bölü 5 ile hangi rasyonel sayılar? 32 bölü 3. Bu da 30, şöyle düşünün. 10 tam 2 bölü 3. 10 kere 3 30. 2 daha 32 bölü 3. Şu da 10 tam 2 bölü 3. Şimdi eksi 4 tam. Bundan küçük hangi sayı var? Eksi 4 var. Eksi 3 var. Eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. Bakıyorum burada başka var mı? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane burada var. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aradığım cevap 15'tir. Eşitsizlikler konusunda bununla ilgili bol miktarda soru çıkar. Devam ettik. 126 litre zeytinyağının 7 bölü 2'si satılıyor. Geriye kalan yağ 3 bölü 5 litrelik boş şişelere doldurulacağına göre en az kaç tane şişe gerekir diye sormuş. Demek ki şişeler tam doldurulacak. Bu sebeple en azı soruyor. İlk önce 126'nın 7 bölü 2'sini bulalım. 126'yı 7'ye bölüyoruz. 1 kere 7 7. 56'da 7 8. 7 kere 8 56. Sonra 18'i 2 ile çarpıyoruz. 36. 7'ye bölüp 2 ile çarpıp kaçta kaçı olduğunu buluyoruz. 126'dan 36'yı çıkardığımız zaman 90 litre kaldı. Ya da şekil çizdiğinizi düşünün. 7'de 2, hani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'de 2'si. Bir parçayı bulabilmek için 126'yı 7'ye bölüyoruz. Sonra bunu 2 ile çarpıyoruz. Burası kaç litre kaldı? 90 litre. Bunu 3 bölü 5 litrelik şişelere dolduruyoruz. 90 bölü 3 bölü 5.
90 çarpı 5 bölü 3, 450 bölü 3'ten aradığımız cevap 150'dir. Geldik 12. sorumuz. Kocaeli Adana yolculuğu yapan Eşref Bey 18.30'da Kocaeli'den otobüse binmiş ve 7.00'da Adana'ya inmiş olup toplam mola süresi yapılan yolculuğun 15 bölü 2'si kadardır. Buna göre bu yolculukta hiç mola vermeseydi Eşref Bey Adana'ya saat kaçta ulaşırdı? Şimdi 18.30'dan 24.00'a kadar geçen süre ne kadar? Bunu bulmamız lazım. Burada geçen süre eğer 19 olsaydı 19'dan 24'e 5, 5 saat 30 dakika derdik. 7 saatte sabah yolculuk yaptı. Toplam yolculuk süresi 12 saat 30 dakika. Bu da 12'yi 60 ile çarptık. 720. 720'ye 30 eklersek 750 dakika toplam yolculuk süresidir. Bundan sonra nasıl bir yol izlememiz gerekecek? 750'nin 15'te ikisini bulacağız. 5'e böl 75, yani 50. 50'yi de 2'ye çarpacağız. 100 dakika. 100 dakika. 100 dakikada 1 saat 40 dakikadır. Demek ki hiç mola vermeseydi 1 saat 40 dakika geriye giderdi. En son kaçta inmişti? 7.00'da. Buradan 1 saat çıkarırsanız 6 saat, saat 6 olur. 40 dakika daha geriye giderseniz 5.20'de Adana'ya molasız inerdi. Aradığımız cevap B seçeneğidir. Bir sonraki testimizin çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.